doksan iki yaşındayım. Gece gündüz çalıştım, ürüz ettim, uğraştım. Sığır baktım, kız, kız kocaya ettim, yaptım, verdim. Şimdi rahat rahat duruyorum ama ağrılarım çok. Ağaçtan düştüm, kaç gün hastanelere yattım. Ha böyle daha bir şey bilmem, öyle uğraştım, ürüz ettim, çaylıklar ettim, neler neler neler. Diğerlerine ekmek alma, ha bu kadar ekmek verdi bu. Hem de öyle attım vurdum, ha kaçtım çaldım evi. Ey gidi zaman. Beş tane çocuğun babası ölüydü, o karı onları isterdi, bir şey kimse vermezdi. Ha öyle yerdi, aç susuz dururdu, peycüzdü tabii. Kocaya da gitmezdi. Şimdi bir kocadan öbür kocaya gidiyor. Şimdi öyle bir şey yok. Eskiden öyle çekmiş, hiç öyle bir şey yok. Hiç. Kocaya gitmek yok hiç. Beş tane çocuğu peycüzdün. Bugün ayrı kocaya. Şimdi Allah razı olsun, Allah başımızdan eksik etmesin onu. Ya Rabbi. Yerinden salınmasın onu. Ya Rabbi, ya Resulü. Ya oğlum abla ta bilmem ne diyeyim sana. Unuttuk her şeyi, onu da onu da dertler, sıkıntı o yandan bu yandan. Kızını verirsin kocaya, ona bir şey olsa suçun üstünden, çocuğunu else çocuğun suçun üstünden. Ha öyle uğraşıyoruz işte, ne bileyim.